Selam arkadaşlar, bugün Master'ın ultisine buff gelmiş. Ultideyken verdiği saldırı hızı artmış. Şimdi karşı ormancımız voleyi direkt atlayacağım kafasına derken o bana geliyor zaten. Lan hayvan hiç geri vitesi de yok ha. Az geri vites yap lan. Aha ne oldu? Eğni attın bana direkt dalarken. Ne oldu kardeşim? Düzü vuramadım, düzü vuramadım, düzü vuramadım. Düzü vuramadım, ben hala direniyorum. Sıkıntı yok. Bir tane burayı. Ay ne güzel öldürdüm lan. <gasps> Kaçma zamanı. Allah'ım Allah'ım. Böyle de buraya atar. Dur bakayım bana vurmaya <laughs> vuramadı, bir de geri gitti. Blitz boş yapıyor beyler. Ben cana fullleyeceğim, tekrar rahatsız edeceğim onu. Mavisine gelirse eğer. Aha. Ya, aha bir dakika. Tam diyecektim manası yok diyecektim. Dön bakayım geri. Dön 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 dön. Ay süpersin. Zunk Q'yu attım, artık bu saatten sonra hiçbir yere kaçamam. Aha voleye bak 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 geliyorum. Sürpriz. Şöyle moruk. Yalandan. Sanki görmüyorum orayı. Sanki görmüyorum. Oha ne güzel attın lan. Aramızda dağlar var. Aramızda dağlar var. Yar ben seni nasıl görem? Loy loy. Vuruşuyoruz da Yonesi gelecek onun. Ne olur bilmiyorum burası. Yone geldi. Bir dakika, bir dakika. Ben çok kaşınıyorum bu arada. Oo iyi kaşındım. Aha tekrar karşılaştık. Onu kullan. Bu sefer ben alıyorum lan bunu. Bot lane ne durumda bilmiyorum ama ben seni kovalamaya devam edeceğim. İnşallah gelmez. En son canları azdı botun. Bittin oğlum. Bittin oğlum. İntikam. Nasıl? Nasıl? Oo. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Nasıl bir ölüm bu? Babam devam etsene sen, ben sana bir kelam. İt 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 orayı it, senin hiçbir şeyin yok. Ne flash'ın ne ultin, artık tekerleğin de yok. Bana mani olabilecek hiçbir şeyin yok. Hız kazandın tamam. 2, 3, 4, anasını satayım yarın. Oha ben nerede doğdum öyle? Yarın vuracağız. Zar zor kesiyoruz ha. Böldüm arkadaşlar. Sponsorum hesap.com.tr'de haftalık 2600 TL'lik RP çekilişi var. Bunlara katılmayı unutmayın. Açıklama ve yorumda tüm linkler. Gelip sadece tek tıkla bu şekilde katılabiliyorsunuz. Çekilişlere de sağ üstteki yerden ulaşabilirsiniz. Ve onun dışında tüm sitelerden daha ucuz RP sattığına %100 eminim. Gidip siz karşılaştırabilirsiniz. RP fiyatları bu şekilde önünüzde. Riot'un oyun içinden de daha ucuza satıyor. Çok çok ucuza satıyor zaten. Eğer orada olanlar da varsa benim güvencemde tüm alışverişinizi yapabilirsiniz. Açıklama ve yorumda tüm linkler. Oyuna devam edelim. Şimdi döndüm. Ayakkabıyı almam lazım.
Dimo'mu kovalıyorlar. Dimo'mu kovalıyorlar botta. Dimo salma kendini. Bir dakika, BC hala çaldı. BC hala çakallık peşinde. Ben geldim. Aferin lan Timo. Aferin lan Timo. Oğlum BC'ye BC'ye. Bak çakalın oğlu burada. <laughs> Dönemezsin. Dönemezsin. O ne oğlum? Volenin orada ne işi var? Dur şunu alayım da geleceğim ona. Saldırı hızım çok iyi şu an. Aha. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Başka bir şey isteseymişim. Ay flash geldi. Benim ultim var ama ultimi kullanmak istemiyorum. Ultimi bota kullanacağım ama artık kullanmam lazım. Dön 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 dön. Hop Q'yu attım, ben de sende. Ben de geleceğim hayatım. Tamam, şu an çarımız oturdu. Kesinlikle. Hatta bir topa çıkayım. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu beğenirseniz, hala abone değilseniz de abone olursanız çok müteşekkir olurum. Malphite'i kesiyorum birazdan. Bu ikinci kanalımız. Of, Malphite adamı kesti. Güzel de kesti. Ha bebeğim, tekrar aynı pozisyon, aynı şeyler. Ne haber? Ne haber? Flash'ın yok zaten, rahatım. <laughs> Attığınız her like çok önem teşkil ediyor. Çok teşekkür ederim. Bu arada W fullüyorlarmış. Aslında Q'dan önce neden W fullüyorlar? Can yenilediği için sanırsam. Profesyonellere baktım. Ben de bir W fullleyeceğim E fulllemek yerine. Kapışma esnasında ölümsüz olmak için sanırım. Şimdi döneyim, şu krakenimi alayım. Döndüm. Mahvolmuş. Bakalım. Yok. Önce Guinsoo, sonra mahvolmuş. Delalım yaman çiçeğim. Bu adam ultisini kullandı. Burada bir ölüş gerçekleşti. Demek ki bu adam para istiyor. Dönecek. Taradım bir şey yok. Aradım bir şey yok. Erinko. Erinko. Selamünaleyküm. Direkt geliyorum moruk. Direkt. Of. Of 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 lan zaten iyi asist aldın. Hadi iyisin. Char bu arada 11'de açılıyor. 11'den sonra daha fazla vermeye başlıyor diye biliyorum. Saldırı hızını. Ve saldırı gerçekleşti şu anda. Anam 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 anam. Bir düz vuruyoruz, bir Q atıyoruz bebeğim, senin neyim? <laughs> Merak etme, gitmiyorum bir yere. Buradan ne yaparız? Oli'yi yakalamak istiyorum. <laughs> İntikam alacağım. Geliyor geliyor. Görmez miyim onu ben? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tuttum. Ahri'de hiçbir şey yok. Ahri'nin manası. Aha, son manasıyla ayarttı adamı. Çık lan. Çık lan ortaya. Sen gebereceksin oğlum artık. Hiç şansın yok bana karşı. Buradan bir bot yapabilirim. 5 saniye ultiyim. Bot farkında ve geri kaçıyor oğlum. Bayağı kaçıyorlar. Onları satayım. Of, sese birisi Q attı sandım. Hemen dönüyorum. Takım skoru hala aynı. Yoracak bir maç. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? O kadar yoruldum ki. Aralıksız şöyle düşünün bak. Bu yemin ediyorum 4. maçım aynen. Timo videosu çektim ana kanala. 2 olmadı. 3 olmadı. Dur bota gideyim.
Bu girdiğim dördüncü maç. Sürekli şöyle düşünün. Sürekli 10 numara gülüp eğleniyorsunuz maçlarda ama dakika 20'de 30'da artık bir şeyler oluyor. Takım kötü oluyor, bir şey oluyor, kaybediyorsunuz. Ve tüm konuştuğunuz her şey boşa gidiyor. O çok canımı sıkıyor. Sen geber. Bak W'yu bu yüzden fulluyoruz sanırım. Aynen tam olarak bu yüzden. Bak gördün mü, hasar yemedim belli bir süre. Tekrar aynısını yapabilir miyiz? E atabilirse yaparız bence, devam ederim ben. Ölmeden çıkar mıyım? Çıktım. Oy tertemiz. Yani yorgunum şu an ama enerjimi de kaybetmek istemiyorum. Sanırsam bu video olduğu gibi. Takım fena değil, aşırı fitleyen yok. Zevk varmış. Da Malphite bir şey yapamaz. İşte bazen video atamadığım günler böyle günler yaşıyorum. Çok zorluyorum ama olmuyor bazen. Saçlarım beyaz ama da hala ona mutluyum. Malphite ortada dolaşıyor. Çivili almış. Asabet almış. Tüm tuşlara o ananı satayım. Az kalsın biz de yiyorduk. Biz kesebileceğiz mi onu? Çivilisi var ama. Sıkıntı yok bebeğim, ben orada mıyım? Reflex is coming. Seni de keseyim ulan üstüne. Seni oğlum çok güçlüyüm. Seni de keserim üstüne. Ne diyor? Master'dan nasıl Malphite kesiyorsun diyor. Başka ne kesecek oğlum Master'ı? Ya Malphite'ı. Gel lan seni de keseyim mi lan? O kadar da değilim. Onun abi ping var oyunda sanki bak. Aramızda dağlar var. Aynen bak bu yüzden double fullüyoruz. Arada şu kadar mesafe var, şu kadar. Ben bilmiyorum ne zaman Q atacağımı. Malphite. Malphite bize bir oturtursa yamultabilir. Ultisinin olmadığı bir zamanı ya da Q'yu güzel atmamız lazım. Allah ona. Aha, ultisi varsa şu an atacak zaten. Ya da saklıyor pasifine. Selamünaleyküm. Giriyorum dümdüz. Attım. Of çok güzel zamanlama. Zamanlama mükemmel. O kadar kasmışsın ki bir yerin yanar. Sinir bozucu evet. Saldırı hızı tatmin edici bu arada. Rakip ikili de Allah'tan double fulluyordum ben de. Oğlum bot siz bana yardım etmediniz mavide. Hakkımı helal etmiyorum lan size. Malphite. Hello. <laughs> Gel gel. Ultim var mı lan? Beraber atak. Vay bana attın ha. İyi de vurdu aslında biliyor musun? Fena vurmadı. İyi aldık bari. Şimdi arkadaşlar döndüm. Mahvolmuşu bitirdim. Şimdi buna devam ediyorum. Malphite. İyiydi iyiydi iyiydi. İyiydi iyiydi. Ümidini kaybetme. Denersin. Biraz daha arkadaşın yanına gitseydin ya. Biraz daha gitseydin ya, ona da sekecektim oradan ben. <laughs> Tek atlıyor. <laughs> Atarız canım. Onu da atarız. Geliyorum geliyorum. Hazır mısın? Minyonları bekliyordum. 2Q 1Q düz vuruş bitti. Öyle beklemiş. Sana da geleyim mi lan? Ha? Ne gelme? Kaçmıyor da benden ha. Aşağıda voli vardı. Dur kaçayım, bu beni kovalıyor. Beyler of. Ay voli de geliyor. Baba. Mantar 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 beni görmedi, beni görmedi. Çaprazdan aldığımız için görmüyor beyler. 2 2 3 4 5 6 gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma. Oğlum ne vuruyorum lan? Sana da geliyorum oğlum. Ya döneceksin ya öleceksin. Bu kadar Q çok güzel sıfırlandı lan. Niye bu kadar kısa lan bu? 16 saniye normalde. Bu ne? Efendim.
Master soyun diyor. Burayı da alıyorum, dönüyorum sonra. Çok fena düşer. Oha yavaş lan. Aslında oynarım ya. Oo çok güzel attı lan. Vallahi çok güzel attı. Malphite'in ultisi var mı? Aa, W basamadım. Basıp devam edecektim tam. Q süperdi. Helal olsun. Bak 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 bak. Mid'de zorluyorlar bizim takımı şu an. Eyvahlar olsun. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Anan arvadını ben nereye attım bunu? Sen gel. Şşş, W basarım. Öyle kalırsın. Sıkıntı yok, sen de gel. Çek beni emmoğlu. Çektim mi emmoğlu? 3'te 3. Keşke ultim olsa, penta varmış lan. Ama bundan hızlıyım ha. Aha. Tut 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 tut. Aha. Olur. Neyse W basıp bekleriz. Sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4. Arkada şeyi bekliyorum. Malphite atacak mı diye. Atmadı. Aha attı. Ocak söndüren master. Ocak söndüren vur. Koşuyorum. Tamam. Daha bir şey yapacağımızdan değil de yürüyorum adam üstüne. Oğlum ben zorlasam bu maç 50 kill alırım lan. Çok fena vuruyorum ha. Alsam daha çayır çimen otlayacak. <laughs> Aha Malphite önde. Burada bir BC var. BC'cim selamlar. Ben İbrahim Yılmaz. 13 milyon takipçim var. Baba aşağıda Malphite'a. Ultisi yoktu onun. Nereye kaçabilir? Bakıyoruz ama hiçbir yere kaçamaz. Senden hızlıyım bebeğim. Zın koyuyorum direkt. Flash'ın varsa flash atarsın. İyi vuruyor lan. İyi vuruyor lan. İyi vuran şey değilmiş lan. Ben devam ederim ya aslında. Devam ederim de oynamıyorlar. Kaçıyorlar. Aha. Geldi bebeğim, geldi benim. Gel bebeğim. Anan arvadını. Öldük. Öldük. Niye öldük? Şu gelirse belki ama yok. Sürpriz bir konuk geldi aradan. Bizim acilen ne bitirmemiz lazım? Tam olarak bunu bitirmemiz lazım. Q'muzun gelmesi için. Daha da zaten bir şey alamıyoruz. Yeterli. Oha adam 3 dedi. Lan penta atacaktı belki Zek üstüne oturdu adamın. Zek'e bak, AP kasıyor. Bak. Kızlar şimdi sakin olun. Şimdi makine geliyor, makine. Hazır mısınız? Penta geliyor arkadaşlar. Ah. Tamam onun pasifi var. Onun pasifi varana kadar. Aha Malphite de orada. Eyvahlar olsun. Ben geldim. Ben geldim belalım yaman çiçeğim. Şşş, sen gel buraya. <laughs> Ölmem ki, ölmem ki. Zor oğlum zor. Zor o iş başına ah be diyor. Harbiden ah be, bir an gidiyordum ama. Var mı lan devamı? Aha. Yönenin cana bak. Koş lan koş lan koş lan. Ne yapar o adam? Çalıya dönüyor. Lan nereye kırdınız? Aha burada. Yakaladım. Bay bay. Baron alalım. Çok hızlı bir şekilde Malphite geldi. Malphite geldi. Baron bırakılır. Malphite'a doğru bir gidilir. 1, 2, 3. Ah lan tam 3'te ultiye bastım da. Olmadı. Devam. Var mı başka?
Nexus'u sağ ol. Yok. <laughs> Omaş. Şimdi geri çıktık. CC'lerden korkacağız. <clears throat> Baba ultim olay değildi. Neyse Yone beni korkutmuyor bu arada. Yone beni hiç korkutmuyor. Anam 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 anam. Ya bir dur dur. Dur dur dur. Şimdi gel. Şimdi penta geldi beyler. Penta geldi. Penta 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 penta. Ay çok güzel bir ultiydi o. Çık minyon önünden çık. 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 Uy. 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 Alabilir miyim? Yavaşlatıyor beni ultisi. Penta. Attım. Attım, çok güzel attım. Oğlum ne yavaşlattım Malphite ben öyle. <laughs> Kafayı yersin diyor. İşte bu maça yakışırdı. Harbiden çok fena bir build olmuş. Buradan da sana video sonuna geldik. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.